Evet, güzellik. Nasılsın bakalım bugün? Bak, artık bütün harfleri öğrendik. Gördün mü? Bütün harfleri öğrendiğimiz için artık bu harflerle alakalı kelimeleri okuyabiliriz. Ne yapıyorduk? Dersimizde önce sen durdurup okumaya çalışıyordun, bulmaya. Sonra da tekrar açtığın zaman da beni dinliyordun, değil mi? Hadi bakalım. Şimdi sen durdur. Bu harfi okuma, bu kelimeleri okumaya çalış. Şimdi de sıra bende. Bakalım. Neydi bu? Bir kafa vardı. Kasketi <clears throat> ve de bir fener vardı, hatırlıyor musun üstünde? Evet evet. Doğru. Madencilerin değil mi kasketi, şapkası ve feneri. O zaman F. F. Sonra geliyoruz. İki tane gözü var. Tebessüm ediyor. T. F. T. Ağzını açmış. Ha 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 diyor, değil mi? H. F. T. H. Aferin sana. Tekrar edelim. F. T. H. Şimdi buna bakalım. Durdur güzellik. Şimdi sıra bende. Bakalım bir kafa. Ama hep kafalar gözüküyordu, değil mi? Kuyrukları yoktu, gövdeleri. O zaman neyin kafası olabilir? Ayının kafasına benziyor, değil mi? Ama burada bir nokta var. O zaman bu ayı hasta. Hasta bir şekilde ayı sesi çıkaralım. Oo, değil mi diye çıkarıyoruz o zaman. Peki bu ötre olduğu zaman da o diyoruz. O. Böyle yine tekrar bir tane nokta kafası, kasket ve feneri var. Fi aynı buradaki gibi. Ama gövdesi yok. Olsun, biz bulduk. U, fi, ra, r. Zaten bu hiç saklanmıyor, değil mi? U, fi, ra. U, fi, ra. Durdur güzellik. Şimdi sıra bende. Sevimli tırtıklar. S. Sonra C harfiydi, değil mi? C. Cevizin C'si. D. Dedenin D'si. S, C, D. S, C, D. S, C, D.
Durdur güzellik. Şimdi sıra bende. A. Ayının A'sıydı. R. Sonra bu leylek bacak değil mi? Uzun bacak. Li. M. Minderin M'si demiştik değil mi? Minder oturuyordu burada. Bu minder. Hop. Ama biraz saklanmış bir minder değil mi? Yani böyle biraz koyulaşmış. Olsun, biz onu oradan tanırız. A, Li, M. A, Li, M. Durdur güzellik. Şimdi sıra bende. Rrr. Ötre olunca ru. Noktası var. Bir arı gelmiş belli ki. Zzz yapmış. Zi, ru, zi, ka. Neydi? Karga değil mi? Karga, karga, kak dedi. Ka. İki gözü vardı karganın. Ka, ru, zi, ka. Evet. Durdur güzellik. Sıra bende. Yine sevimli ikizlerden. Ama burada şekerleri var. O zaman Ş. Ş. Sonra kelebek, büyümüş bir kelebek vardı değil mi? K. Ra. Ş. K. Ra. Ş. K. Ra. Evet. Durdur güzellik. Şimdi sıra bende. Ra. Evet. Sonra bu başı artık her zaman tanıyoruz. Noktası yoksa H altta olduğu için. Sonra minderin M'si. M. Oturuyorduk değil mi burada? Pufuduk pufuduk oturuyorduk. Ra, Hi, M. Ra, Hi, M. Evet. Şimdi sıra sende. Evet. Şimdi de bende. Yine kelebek. Büyük bir kelebekti değil mi? Büyümüş hali. K. Yine minder. Pufuduk pufuduk. Ötre olunca mu, L. L, L'nin bacakları. K, mu, L. K, mu, L. K, mu, L. Evet. Durdur güzellik. Şimdi sıra bende. R, Ra. Kelebekten K. Ayı kafasını saklamaya çalışmış ama buluruz. A, Ra, K, A. Ra, K, A. Ra, K, A.
Bakalım. Durdur güzellik. Biraz netleştireyim. H, D, S. H, D, S. Peltek de değil mi? H, D, S. Artık bunları söylemiyorum. Bu çok böyle anlatmaya gerek yok. Artık sen bunun hangisinden hangisi olduğunu öğrendin. O yüzden. Sırf senin canını sıkmayayım diye. Tamam mı? Şimdi buradayız. Vazo vardı. Bu da mı son harflerimizin öğrendiğimiz çiçek koymuştuk buna. O zaman ötre olursa view. Sonra davul çalan bir dat harfimiz vardı değil mi? Dat kardeşim, sat kardeşim diyorduk. Altta olduğu için de D, view, D, R. Ayının ağzı. View, D, R, view, D, R. Evet. Şimdi durdur güzellik. Şimdi sıra bende. G, değil mi? Karganın G'sı. Gagasını da yapmıştık. G, R, ayı saklanıyordu değil mi? Kafasını. D, G, R, D, G, R, D. Evet, son kelimemiz. Durdur bakalım. Şimdi de sıra bende. Sevimli bir harf yine. S, Leyleğin L'si. Li diyoruz. Altta olduğu için S, Li, M. S, Li, M. S, Li, M. Evet. Hadi bakalım. Ben senin için başka derslerde bulurum. Yeter ki sen öğrenmek iste, olur mu? Hoşça kal.